Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir çeyiz videosu ile karşınızdayım. Her zaman minimal takılmaktan bahsedip az eşya alacağım çünkü mutfağımı bilmiyorum diye sürekli laf eden benim. En çok aldığım şey bardaklar arkadaşlar. Gerçekten ve gerçekten o kadar çok bardağım var ki hepsini ne yapacağımı bilmiyorum ama dayanamıyorum çünkü çok seviyorum arkadaşlar. Zaten gerçi bu kırılma vesaire tarzı durumlar olacağı için hani sürekli yenilemek gerekiyor. Ben de muhtemelen uzun bir süre yenileme ihtiyacı duymayacağım ama gerçekten sanırım bir tek bardak konusunda kendimi tutamadım. Bu yüzden çok fazla abartmış olabilirim bu kısmı. Muhtemelen beni birkaç yıl uzun bir süre idare edecek kadar bardağım vardır. Kendimi böyle tatmin etmek istiyorum arkadaşlar. Hangisinden başlayacağım bilmiyorum çünkü çok fazla var. Renkli bardaklardan başlayayım bence. Evet, ilk başta bunlardan başlayalım. Lav'ın Koral Kelebek diye geçen kelebek figürlü renkli bardaklarından. Üçlü olarak ben 2 set aldım arkadaşlar. Yani toplam 6 tane aldım bunlardan. Fiyatlarını hatırlamıyorum ama mutlaka yine aşağı yazarım. A101'den almıştım arkadaşlar bunları. Bu arada bunun uzun olan bardaklarını almıştım ama şu an çeyiz odamda bulamadım. Muhtemelen arada bir yerlere saklanmışlardır. Ama büyüklerinden de aldım. Biraz daha uzun olan bardaklarından. Açıp göstereyim. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Boyu gayet güzel. Çok şık duruyor. Görüntü olarak çok güzel. Tonu çok hoş bir pembe. Koyu da değil, açık da değil ve bu arada boya değil arkadaşlar. Camın kendi rengi. O yüzden muhtemelen solma, soyulma gibi herhangi bir durumu olmayacak. Küçük küçük kelebekler var üstünde. Gayet şık, güzel. Dediğim gibi bundan 6 tane aldım. Bir de büyük uzun olanlarından da 6 tane aldım arkadaşlar. Gayet güzel, günlük kullanım için çok ideal. Uygun fiyatlıydı bu arada. Hatırlamıyorum. Aşağı yazarım ama uygun fiyatlı aldığım bardaklardan. Renklilerden başlamışken renklilerden devam edelim. Yine Lav'ın şöyle renkli bardakları var arkadaşlar. Aldığım yine ya A101'den ya da BİM'den almış olduğum bardaklar bunlar. Renkli Color Life diye geçen bardaklar. Yine üçlü ve yine ben bunlardan sanırım 3 set alıp bunu 9 tane yaptım arkadaşlar. Evet, bunlardan 9 tane almış olabilirim. Büyükleri yoktu arkadaşlar. O yüzden sadece bunları aldım. Yine açıp göstereyim. Evet arkadaşlar, renkleri bu şekilde. Bakın bir tanesinin rengi bu. Şöyle altı yeşil, dışı pembeye doğru çıkan. Bir diğeri yeşil ve sarı olan ve bir diğeri pembe sarı gibi olan. Bakın şu şekilde çok güzel görünüyor. Günlük kullanım için çok ideal. Sofralarda renkli bardakları çok seviyorum arkadaşlar. Meşrubatlar için ya da su için gayet güzel, kullanışlı. Kahve yanı bardağı olarak da böyle renkli fincanlarımın yanına uyum sağlayabilir. Dediğim gibi çok sevdim bunları. Bunlardan 9 tane aldım bu şekilde. Yani toplamda 3 set 9 tane aldım. Fiyatlarını hatırlamıyorum ama yine uygun aldım hatırlıyorum. Yine alta yazarım bunların da fiyatlarını. Çok şık, gayet güzel görüntüleri olan üçlü bardak.
Diğer göstereceğim bardaklar ise kahve yanı bardakları. Şu şekilde Rakle markasını duymuşsunuzdur. Trendyol'da ya da sürekli influencer'larda gördüğünüz bir marka. Rakle markası. Gerçekten bardakları ve tasarımları çok güzel. Şu şekilde üçlü, yine bunlardan sanırım 4 set alıp bunu 12 kişiye tamamladım ben. Şöyle göstereyim. Ben kahve yanında çok küçük bardakları sevmiyorum. Hani daha böyle küçük bardaklar var ama bunların modası geçti gibi geliyor bana arkadaşlar. Artık herkes büyük bardakla su içiyor. O yüzden şu şekilde çok küçük olmayan şu boylarda bardakları tercih ettim. Kahve yanı su bardağı olarak. Bakın şöyle gold detayı var. Şurada bir kesme detayı var. Yorumlarına baktım. Bunu kullananlar vardı çünkü bayağı revaçta olan bir ürünü bu Rakle'nin. Solma vesaire olmamış, makineye de atılabiliyor demişlerdi. Yine muhtemelen makineye atarım ve denerim ben de bunları. Çok şık, çok güzel görünüyor. Boyu bence çok ideal, güzel. Dediğim gibi çok fazla küçük bardak sevmiyorum ben kahvenin yanına. Yine fiyatlarını hatırlamıyorum, aşağı yazarım. Bu arada şaşıracaksınız ama arkadaşlar bu Rakle bardaklarını ben yine BİM'den aldım. Trendyol'da favorilerimde vardı. Sonra bir ara katalogda BİM'de olduğunu gördüm. Gidip bakayım öyle alayım diye düşündüm. Zaten fiyat aynıydı. O yüzden gidip oradan aldım. Şöyle çok güzel bardaklar. Göstereceğim bir sonraki bardak şu şekilde set halinde Paşabahçe'nin Leia diye geçen seti arkadaşlar. Günlük kullanım için gayet güzel. Şöyle kaç 12 parça, yani 6 6. 6 küçük, 6 tane de büyükten oluşan 12 parçalık set. Açıp göstereyim bunu da. Uzun olanlar şu şekilde arkadaşlar görüntü olarak. Meşrubat bardağı olarak geçen bardaklar gayet şık ve güzel. Bir de küçüklerini göstereyim. Küçükleri de bu şekilde arkadaşlar. Bakın o aslında pembe aldığım, A101'den aldığım bardak formunda. Şu şekilde yan yana göstereyim. Bu arada bunları açamadım. Zorlandım. O yüzden şu şekilde gösteriyorum. Ama zaten sanırım görüntüden belli oluyor formları. Gayet kullanışlı, tek renk, düz. Makineye koyarım. Herhangi bir sıkıntı yaşamam muhtemelen bunlarla ilgili. Günlük kullanımda, misafirim geldiği zaman soframda kullanabileceğim tarzda güzel bardaklar. Evet, diğer bardaklarım ise kokteyl bardakları. Lav'ın şu şekilde mutlaka görmüşsünüzdür ayaklı kokteyl bardakları. Fiesta diye geçiyor arkadaşlar modeli. Üçlü, yine altıladım arkadaşlar bunları. Yani iki set halinde aldım. Meyve suları ya da sunumluklarda kullanırım diye düşündüm. Özellikle böyle havuçları limon suyun içerisine bırakıyoruz ya arkadaşlar. Onu yapmak için çok ideal göründü gözüme. Yine uygun aldığım parçalardan bunlar da. Şöyle açıp göstereyim bunları. Bakın şu şekilde. Şu detayı çok güzel arkadaşlar. Şu form çok hoşuma gitti. Görüntü olarak çok güzel. Bunlara ben cam pipet aldım. Hani böyle meyve suları falan yaptığım zamanlarda o şekilde içeriz diye. Ayrıca sunum bardağı olarak da kullanılabilir arkadaşlar bunlar. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Biraz uzun bu arada büyük bardaklar. Hani makinede kullanımı nasıl olur, makineye sığar mı onu bilmiyorum ama muhtemelen sığar. Sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum.
Gayet şık, güzel kokteyl bardakları. Bunlarla böyle renkli renkli içecekler yapıyorlar arkadaşlar. Ben onları çok seviyorum. Da smoothie'ler için bence gayet ideal. Boyut olarak çok güzel, bayağı büyük. Şu an göstereceğim bardaklar her yerde gördüğünüz böyle çok meşhur olan Elysia serisi. Her yerde görmüşsünüzdür. Influencer'larda, sunum sofralarında sürekli gördüğünüz Elysia diye geçen set arkadaşlar. Paşabahçe'nin. Açıp göstereyim. Çok çok güzeller. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bakar mısınız? O kadar güzel ki, o kadar şık ki. Yani bunları kullanmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Çok ama çok güzeller. Kokteyl bardağı olarak kullanılabilir. Bunlar sunum olarak da kullanılabilir. Çok defa sofralarda bunlar içerisinde meze konulup bu şekilde sunum olarak kullanıldıklarını gördüm. O yüzden muhtemelen böyle de kullanabilirim. Bilmiyorum, o kadar hoşuma gitti ki bu set arkadaşlar. Bunun ben kasesini, daha küçük bardaklarını da aldım. Onları da açacağım, göstereceğim birazdan. Bakın şu şekilde çok hoş değil mi? Şu detaylar zaten efsane güzel duruyor. Şu detayları çok güzel. Bayağı ağır ve sağlam arkadaşlar. Şu çok hoş bir şey var. Kaliteli duruyor. Ya bilmiyorum, sofralarda falan o kadar güzel görünür ki. Su bardağı ya da meşrubat bardağı için biraz büyük gibi ama kokteyl bardağı olarak hani daha böyle yoğun servis edilecek, daha çok servis edilecek ürünler için çok güzel. Bunları bu arada kahve yanında kuru yemişler falan için de kullananlar var. Kahve yanında. Ya da çerezlik olarak da kullananlar var. İçerisine meze koyanları da gördüm. Hani çok kullanışlı. Ben bu arada bunları bayağı uygun aldım. Yaklaşık bir yıl önce bunları o kadar uygun aldım ki şu an fiyatları deli gibi uçmuş. Bazen böyle şey yapıyorum. Trendyol'a girip hani aldığım fiyatla şu anki kıyaslamayı yapıyorum. Gerçekten çok uçmuş. İyi ki aldım dediğim serilerden bir tanesi. Gerçekten çok şık. Bunun dediğim gibi küçüklerini de aldım. Onları da göstereyim. Bu da bardağımızın küçüğü arkadaşlar. Bu biraz daha kokteyl içmek için bence ideal. Böyle şarap içmek için bile bunu kullananlar var. Hani çok güzel bir bardak. Bakın şöyle ikisini yanına göstereyim. Şu şekilde. Çok çok iyi durmuyorlar mı arkadaşlar? Çok güzeller. Dediğim gibi bayağı meşhur Paşabahçe'nin bardakları. Bu arada bunları mutlaka şu gold detaylı görmüşsünüzdür bunları. Paşabahçe'nin sayfasına baktığımda görmedim. Sonra okuduğum birkaç yorumda şunu söylüyorlardı. Sanırım bunları ekstradan satın alıp bazı firmalar boyuyorlarmış arkadaşlar. Ama zaten onlarda solma oluyormuş. Ki zaten çok hareketli bir bardak. Bir de ekstra gold detayına bence gerek yok. Gayet şık ve güzel. Sunumluklarda çok rahat kullanabilirim. Ne kadar anlatsam boş ama gerçekten çok güzel bir set arkadaşlar. Bunun dediğim gibi kasesini de almışım. Onu daha sonraki bölümlerde sizlere gösteririm zaten.
Elysia serisinin bir diğer aldığım bardak formu bu. Dediğim gibi bu arada ben bu bardakları bildiğiniz set yaptım. Yani büyük bardaklar, küçük bardaklar, şu şekilde meşrubat bardağı olarak. Hatta viski bardağını da aldım galiba. Bunlardan da sanırım 12 tane aldım yine. Dörtlü şekilde satılıyor böyle. Hemen bakalım. Bu arada bunda fiyat yazıyor. Bu arada ben bunu dörtlü 52 liraya almışım. Çok uygun değil mi arkadaşlar? Şu an gerçekten deli gibi fiyatları. Bakın şöyle. Küçük su bardağı da şu şekilde. Çok çok güzel, çok kaliteli görünüyor, çok hoş. Bunları zaten misafir sunumları için aldım arkadaşlar. Yani misafir su bardağı olarak aldım. Böyle misafir takımı için ekstradan ayrıca bir su bardağı seti almadım arkadaşlar. Dediğim gibi bunları set haline getirdim. Zaten gayet şık duruyor sofralarda, sunumluklarda. Bakın çok güzel deseni, görüntüsü o kadar şık ki. Dediğim gibi bunu da 12'ye tamamladım. Böyle çok ama çok güzel görünen bardaklar. Göstereceğim bardaklar yine Paşabahçe'nin hediye geldi. Yengem satın aldı bunu bana. Çok beğendim. O sırada o kadar yüklü miktarda alışveriş yapmıştım ki param kalmamıştı. Çok beğendiğimi görünce kıyamayıp aldı. Bunlar bu arada viski bardağı olarak geçiyor. Bakın şu şekilde çok ama çok güzel. Desenleri çok güzel. Elysia serisinden biraz daha farklı görüntüsü ama yine ona benziyor. Elysia serisinde olduğu gibi sanırım seti var zaten. Biraz daha farklı bir yapıda. Yine viski bardağı olarak geçen bardaklardan dörtlü olarak aldım. Zaten çok kullanır mıyım bilmiyorum. Bakın şu şekilde. Bence çok çok güzel. Buradan yengeme teşekkür ediyorum. Ve diğer göstereceğim bardağım ise arkadaşlar likör bardağı diye geçiyor. Ama bunları genelde kahve yanı su bardağı olarak kullanıyoruz biz. Ama ben demin de söylemiştim, küçük bardak sevmiyorum kahvelerin yanına. O yüzden bunları kahve bardağı olarak değil de likör bardağı olarak kullanırım. Hatay'da böyle el yapımı likörler meşhurdur arkadaşlar. Ve kahvenin yanına da sunumluk olarak kullanılır. Ben bu bardakları onun için aldım. Çünkü kahveyle likörü seviyorum. Bakın şöyle minik, çok tatlı, ayaklı küçük bardaklar. Elimde ne kadar küçük göründüğünü fark etmişsinizdir herhalde. Bakın minnacık, minik minik bir bardak. Dediğim gibi bunu kahve yanı su bardağı olarak da kullananlar var ama ben çok tercih etmiyorum. Likör bardağı bizde burada bu arada şey de var. Bu dut şurubu da çok meşhurdur ve kahvelerin yanına yine verilir arkadaşlar. Hani onlar için kahve yanına sunumluklarda içkiler için kullanacağım ben bunu. Şöyle minik minik. Bunları bu arada yine A101'den almıştım ve yine 12 set aldım arkadaşlar. Dörtlüydü. Ben 3 set aldım. 12'ye tamamladım. Şöyle küçük likör bardaklarını.
Minnacık. Bu arada arkadaşlar çeyizlerim arasında bunları toparlamak o kadar zor oluyor ki muhtemelen yine unuttuğum bardaklarım var. Tahmin ettiğim birkaç tane bardak setim daha var ama onları muhtemelen ilerleyen zamanlarda yine sizlere gösteririm. Son göstereceğim bardakları sanırım daha önceki videolarımda göstermiştim ama yine bir tekrar edip şurada göstermek istiyorum. Çünkü çok beğendiğim bir set oldu bu da. Lav'ın şöyle Keops diye geçen serisi. Bunu hatırlarsanız eğer küçüklerini de almıştım ben. Yine bu şekilde set haline getirmiştim. Kesme bardaklar diye de anlatmıştım. Hatta formları çok güzel diye. Eğer hatırlıyorsanız arkadaşlar. Şöyle bu bardaklar da çok güzel. Bunları da göstermek istedim. Yine setlerim arasında bu da var. Bardak setlerim bitmedi aslında ama bulabildiklerim bunlardı. İlerleyen zamanlarda yine almış olduğum kadehler ve bardakları tekrardan sizlere gösterebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.